Süredir şiddet görüyorum.
Daha ne kadar kötü bir insan olabilirsin ya.
Makyaj malzemelerini bir döker dağıtırdım.
Söyle artık yeter ya. Mevlüt. Oturun hadi. Otur, otur Mevlüt.
Yalnız ev benim. Çünkü Büşra kilo almış. <laughs>
Buradan. Bir daha sakın.
Canım kocamsın ya.
Kız. Kalk buradan. İnsan değiller.
Erkekler var ya erkek.
Erkek milleti hepsi böyle vallahi.
İnsan değil. Erkek kız hepsi var. İnsan değiller.
Arkadaşlar günaydın. Bugün Musa'larda kalacağım. Dün de kaldım ama Büşra ile Musa saat şu an beş. Ee, uyanmadılar. Gerçekten misafirlik kalmadı galiba. Ben anlam... Aa, günaydın. Büşra uyanmış arkadaşlar. Neyse o zaman kanalıma hoş geldiniz. Bugün Musa'larda bir gün geçiriyorum vlogu geliyor. Çok eğlenceli aktiviteler yapacağız, takılacağız falan hadi. Arkadaşlar az önce Musa uyandı. Ben sandım ki yanıma oturur, nasılsın der. Herif kalktı koydu balkona gitti.
Oğlum nereden bilir uyandığımı? Ya hala uyuyorsam? Şu, an, şu anda uyuyorum ben.
Ben gerçekten bu bir yüzleşme videosu gibi olacak. Ben Trollmen ve Büşra Altın gerçek yüzünü görün istiyorum. Şu saçımın başımın haline bakın, bu evde gerçekten uzun süredir şiddet görüyorum. Görüyormuşum. Günlerdir kıçımı yırtıyorum benimle uyu bu gece diye. Daha hala bir gece bile olsun benimle uyumadı. Buna bakamam, uyumadı. Şey senin hakkında şey iyi şeyler anlatıyorduk Büşra.
Yalancı.
Ben hiç yalan söyler miyim?
Evet.
Evet mi dedi?
Karına bir şey söyler misin?
Geldi geldi ben bir şey söylemez.
Ama şimdi yüzleşme var. Ben mi yalancıyım, Büşra mı yalancı?
Hayır, bir şey çok merak ediyorum. Niye illa yanımda uyusun, yanımda uyusun deyip duruyor?
Niye sürekli senin yanında uyuyor?
Sen de mi uyuyacak?
Evet.
Haklı lan.
Ha?
Tamam.
Üç gündür burada bir kere bile beraber uyuyamadık.
Ha?
Tam bu gece uyuyun.
Yok, gideceğim ben bu gece. Ben daha kalmam.
Ne?
Bilerek yapıyor, bunun için yapıyor.
Bak üzüldüler. Gidiyor.
Yıldırdı beni, yıldırma politikası yaptı.
Gidiyor mu cidden?
Gideceğim.
Allah, ben kına yakmaya gidiyorum bir dakika.
Vallahi ben böyle düşünmüyorum.
Ne düşünüyorsun, doğruyu söyle.
Beraber uyuyalım. Bence artık şu videonun hakkını verip bu gece beraber uyuyalım.
Gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Evet, şimdi bak şu tostumu bitireyim, kına yapacağım.
Niye ben kötü bir insan mıyım?
Oğlum kocamı elimden almaya çalışıyorsun. Daha ne kadar kötü bir insan olabilirsin ya.
Sen arkadaşımı benim elimden aldın ama. Ben biz biz tanıştığımızda bekardı bu çocuk, sen yoktun.
Bana ne oğlum, evlenmeseydi. Evlenmeseydi oğlum o zaman.
Musa evlendiğin için pişman mısın?
Zorla mı nikah masasına soktu?
Musa.
Hayır.
Evet diyor.
Hayır dedi.
Evet demedin mi?
Canım kocam.
Hayır.
Bak, hayır diyor.
Bir daha de Musa, duymadım.
Evet'e hayır diyor. Pişmanım de.
Değilim.
<gasps> Canım kocam ya.
Eğer ki ben şimdi içeri gidip Büşra'nın oradayken sana tekrar Musa pişman mısın diye sorduğumda.
Ya Büşra az önce duymamış çocuk da.
Ha.
<laughs> Yani.
Evet.
E Musa şey, Musacığım.
Pişmanım.
Evlendiğin için mi?
Evet evet.
Abicim pişmansan kapı şurada. Gidebilirsiniz.
Yalnız ev benim.
Ama bir dakika. Kim gidecek?
Hadi gidin.
Büşra gidecek.
Abi ev, şimdi evi Mevlüt sahiplendiğine göre senin burada bir
Kendime tost yap.
Seni
Ne diyor?
hakkın doğmuyor.
tanıdığıma çok memnundum. Memnun oldum ama buraya kadarmış.
O zaman senin gitmen lazım Büşra'cığım.
Allah'a emanet ol. Büşra sen git biz. Kaş göz yapma adama, kaş göz yapma. Allah Allah. Bak bak. Sinirinden tost makinesine dirseğiyle bastırıyor. Bak daha çok bastırırsın oralara elinle dizinle. Evlilik kötü.
Sanki biraz ortalık karıştı.
Ne olacak?
Ortalık karıştı sanki biraz.
Ay kötü mü oldu?
Oğlum sen niye beni sorguya çektin? Ben daha yeni uyandım lan.
Üzülme, bir şey yok. Tamam bir şey yok ya.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Yenisini buluruz.
Vallahi.
Evet. Büşra ben normalde e, böyle olsun istemezdim.
Hı.
Sadece şunu söyleyeyim, gerçekten sen çok iyi bir insansın.
Hı.
Ama yani çocuk vazgeçti. Yeni kriterlerini bile söyledi. Başka birini istiyormuş.
Abicim çocuk kim istiyormuş?
Başka birini istiyor. Yeni kriterlerini bile söyledi.
Tamam madem öyle. Hadi canım naş, kapı şurada. Hadi. Ben, ben bundan sonra tek yaşayacağım.
Ne yapalım biliyor musun? Hayır, ne yapalım biliyor musun?
Ne?
Şimdi siz boşanmadan beni evlat edinin.
Tamam.
Tamam mı? Sonra e, Musa'yı ben üvey babalıktan reddedeyim.
Tamam.
Ana oğul seninle takılalım. Ben çok iyi bir oğul olurum.
<laughs> Oğlum, oğlum ayırmış oldu beni kocamdan zaten.
Kabul mü? Biz yemek yiyelim bir. Tost mu yaptın?
Evet.
Zahmet oldu.
Oldu.
on saattir uyuyorsun ya. Allah Allah.
Kalkıp yapsaydın o zaman.
Misafirim ben. Ya pardon, misafirsiniz siz. Sizin önce uyanmanız lazımdı o yüzden.
Hani ev sahibiydin?
Ev sahibiyim. Bak tost yapmış, tost yiyek hadi.
Daha gelemedim. Daha yeni uyandım. Pivoyu koydum.
Kim yeni uyandı? Bence Musa gece seninle uyuduğu için kendine gelemez.
Hii, Mevlüt. Yemin olsun kovarım seni evde.
Benim evimden beni kovuyor ya. Oğlum bir şey soracağım.
Sen adam, adamın evinde ne adam kovuyor la?
Bir şey soracağım. Bana iki tost. Musa'ya bir tost. Büşra'ya bak. Çünkü Büşra kilo almış.
Sus lan.
<laughs>
Kendisi dedi ben bir ekmeği bitiremem diye.
Sen mi dedin?
Evet.
Afiyet olsun.
Yemek, kahvaltı, duamı edeyim.
Arkadaşlar bir sonraki kahvaltı Büşra'yla olmaz. <laughs> Ağzını okudum, dua söyle. Ben sor.
Tuz dökün.
Oğlum ben haksız yere niye her, her şeyin sonucu bana bağlanıyor?
Haksız yere diye bir şey yok.
Yeter size. Daha kahvaltılık çıkaracaktım da yemeyin. Elinizle yiyin. Çatal da yok size.
Gerçekten sadece kendine mi su getir?
<laughs> Bir daha bağırırsan seni fena yaparım.
Yalnız bir daha Musa'ya bağırırsan ben seni fena yaparım. Arkadaşlar aslında bu bir günlük normal vlog olacaktı fakat bu artık Büşra ve Musa'nın yani ya da Musa'nın Büşra'ya söyleyemediklerini söyleyeceği bir video olacak. Ne söyleyeceğini merak ediyor musun?
Hı hı.
Biz dün saatlerce konuştuk. Çocuk hiç mutlu değil. Aç uyuyor. Ayrılmak istiyor senden. Tutalım, Hollanda'ya gideceğiz biz.
O yandan.
Ben de bilmem.
Hayır. Bak.
Sabah uyanınca elini yıkamadı ha.
Ne yapayım? Önemli olan el yıkamak bu. Önemli olan iç temizliği.
Hı, kalbim temiz senin gibi kirli mi?
Senin mi temiz?
Değil mi?
Değil.
Kim diyor?
Ben diyorum.
Şu an bir şeyden.
Ha, ha, ha.
Hı. Hı.
Ya.
Ya çok sert mi konuştum ya? Çok ağır konuştum. <laughs>
Kimin telefonu?
Benim
Şöyle bir bak, bak fotoğrafa bak. Şunu bir açar mısın?
Ben koydum.
aşırı sözümü gösterdim.
Ha, arkadaşlar. Şöyle hemen.
Aşkım, aşkım desene.
Canım, canım de canım.
Ağzım dolu. Efendim canım.
Ya Mevlüt salak mısın ya?
Çocuk,
Oğlum nasıl beş tane çekirdek de koydum buraya?
çocuk seni istemiyor, şunu kabullen. Biz akşam partiye gideceğiz kulübe.
Nereye?
Gidemezsiniz.
Uzun zamandır gitmemiş.
Geliyor musun?
Evet.
Sen de otur, eşyalarını topla evden, biz gelince gideceksin.
Ben de giderim. Ben de şeye giderim.
Altın gününe falan.
Gidecek bir yer bulamadım.
Anladım.
Hmm, havuza git.
Beni de götüreceksin.
Nereye?
Oğlum bir dakika, ben üzüldüm şimdi gidecek bir yer bulamadım deyince.
Parka.
Gel bunu giderken parka bırakalım, ne park orada oynar dursun. Dönüşte alırsın.
Bir şey de yoksa vallahi şu çatalı koru beni.
Ağlayacak mısın Büşra?
Evet.
Ağlama bitince gel. Bitti. <laughs>
Bitti mi? Bitti. Arkadaşlar yani normalde burada muhabbeti uzatırdım ama Büşra ile biraz fazla diyaloğa girince ikimiz de böyle bir artık sıkılıyoruz, bunalıyoruz. O yüzden bu kesimi geçiyorum. Biz kahvaltı yaptık, hazırlandık bile.
Bundan sonra sadece benle Mevlüt'üz.
Ağla! Onun yüzünden daha hazırlanamadık.
Uyanamadık çünkü hala.
<laughs> Saat kaç?
Ben
Telefonumun kapağı. <laughs>
komik değil aslında ama.
Sen bir tık, bir tık ağlıyor.
Gel aşkım. Gel dizime yat.
Oğlum dur ya. Oğlum bak.
Musa, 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 Musa dizime yatabilirsin canım.
Oğlum boynum ağrıyor lan, dur.
Sal çocuğu be.
Sanmıyorum.
Allah Allah. <laughs>
Aşkım ya.
Oğlum niye şiddete, hemen niye şiddete başvuruyor?
Gel öpeyim bir tane.
Hemen niye şiddete başvuruyor?
Çünkü benim
Oo, acıdı
Kalk buradan.
çünkü benim kocam.
acıdı.
Kalk buradan.
Acı uf oldu.
Kalk buradan.
Tamam.
Çünkü benim kocamsın ya.
Kalk. Kalk buradan. Bir daha sakın şiddete middete başvurma. Hadi.
Abi bu videonun konusu bana kışkırtma yapmanız falan mı?
Abi şu anda çekimdeyiz. Niye rahatsız ediyorum sizi?
Pardon kardeşim ya. Bir imza alabilir miyim abi ya?
İmzalama artık YouTuber'ız biz. YouTube videoları çekiyoruz abi.
Vay, şimdi ne çekiyorsunuz?
Mevlüt'e video çekiyoruz ya. Abi siz niye beni araya sokuyorsunuz ya?
Mevlüt'ü gömer.
Ya yürü gidin.
Hayır bir şey diyeceğim.
Manyak mıdır nedir ya?
Ki, kim?
Zan altta ben kalmıyor muyum arkadaşlar ya?
Söyle ya. Söyler misin?
Bu arada yakınlaşınca da yakışıklı çıkıyorum ha.
Söyler misin?
Onun da farkına vardım.
Ya Mevlüt bak buradan sana bir yumruk koyarım.
Çek elini, dokunma. Dokunma Musa'ya, Allah Allah.
Al bak dokunuyorum. Al benim kocam çünkü. O gece de seninle uyumadı çatla.
Gece tuvalete diye kalktı ya. He, kalktı tuvalete gitmedi işte.
Kalkladı ki. Ee, kalkladı.
Senin gözündeki çapağı silahı.
Bakalım. <laughs>
<laughs>
Daha yeni uyanmış buradan. <laughs> Gözündeki çapakla konuşmaya çalışıyor.
Ee, ya pis insan. Bak benim gözlerime bak. Gözlerime bak. Bir şey var mı?
Ne var?
Kanka senin gözünden girmiyor ki içeriye bir şey.
Tamam işte. İşte ben sen bu görüntüyle karşılaşma diye gözlük takıyorum biliyor musun?
Tövbe bak küfür edecektim ha.
<laughs> Ne oldu? Zoruna mı gitti?
Vallahi küfür ediyordum.
Allah Allah.
Sen de mi saygısızca konuşuyorsun?
Oğlum biraz gel yanıma gel. Gel gel. Gel kurban olduğum gel. Abi Musa bu sana vuruyor bak. Bir şey yok.
Allah'ım sizi bana sırayla mı gönderdiler ya?
Bir şey yok, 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 bir şey yok. Oğlum vurma. Büşra.
Ne?
Vurma sana çocuğa. Al işte. Yaptığın iş mi?
Niye vuruyorsun lan?
O yaptı ya.
Yaptığın iş mi?
Niye vuruyorsun oğlum?
Ben bu zamana kadar bak.
Bak.
Kim vurmuş sence?
Niye vuruyorsun?
Abi abi çıldıracağım ben.
Ay inanmıyorum.
Ben gerçekten böyle bir evde duramam ya.
İnanmıyorum.
Ben anlam veremiyorum ya bunlara.
İyi oldu lan fırsattan istifade.
Kim haklı kim haksız yorumlarda buluşalım. Bırak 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 bırak. Bırak aa, bırak.
Arkadaşlar bu arada çeyizlik için aldığım yağdanlıklarımın linkini aşağıya bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz.
Asla sızdırma yapmaz. Onu da belirt.
Asla sızdırma yapmaz. Onu da belirtiyorum.
İnsanlar sevdiğinin kusurunu ölçme, örtmek için var. Sen niye benim çapağımı söylüyorsun? Alamadın mı şöyle?
Ya ay. Yemin ediyorum midem bulandırma ha.
Alamadın mı yani?
Arkadaşlar hepiniz hangi tost makinesini kullandığımı sormuşsunuz. Ben bunu kullanıyorum. Linkini aşağıya bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz.
Asla yanma yapmaz. Kusurumu ört- örtmek için yoksam bundan sonra ben yokum hayatımda.
Şu an bankta otururuz sahilde.
Tamam. Tamam sahilde oturuyoruz. Ya bu sapık kim ya? Git. Terbiyesiz. Senin aynı banka bile oturmam. Kalkıp gitmiştim şimdi.
Arkadaşlar hepiniz dolabın üstüne yapıştırdığım fotoğrafları nereden çıkarttığımı sormuşsunuz.
Büşra'nın dolabında.
O sayfanın linkini de aşağıya bırakıyorum.
Çok güzel değil miydi? Ya ver. Aa bu ben tekmişim.
Arkadaşlar bu arada daha önce hiç açmadım.
<laughs> Mevlüt ya.
Size sakladığım mumlarımı şu an.
Mevlüt ya. Daha önce hiç açmadım ya. Hala da açmıyorum. Bırak.
Abi neden bu eve alınan bir şey niye açılmıyor?
Hayır ya.
Çok saçma.
Hayır neden açacaksın?
Niye, niye aldın o zaman?
Böyle dursun diye böyle.
Ciddi mi?
Evet.
Hakikaten bunu niye açmıyorsun?
Toz olacak ne gerek?
Musa ben açmasını istiyorum hadi. Oy çokluğunu, oy oy çokluğuna göre karar verilir.
Ya Allah'ım ya Rabbim.
Videoda bir ilk gerçekleştiriyoruz arkadaşlar.
Gerçekten tam dayaklıksın.
Yaklaşık bu var yaklaşık iki üç aydan fazladır aç, hiç açılmadı.
Bak açılmasını istiyorum.
Bizim Türkiye'de her şey değerleniyor. Değerlenmesini bekliyor herhalde.
Açılmasını istiyor musun Musa?
Ya parmak izin burada ya.
İstiyor musun?
Bir de parmak izi.
Bunda şey var bu arada. Bir dakika ben bunun taktiğini biliyorum.
Kanka açtırma, bunda bir huy var, açtırmaz zaten.
Öyle mi? Peki.
Beyaz ya.
Bu olay ne biliyor musunuz? Altına bir tane bunun küçük tepsi alacağım. Bu mumları da Ikea'dan falan almıştım. Link istiyorsanız aşağı. <laughs> O yüzden tepsi almadığım için açmak istemedim.
Buyurun buyurun buyurun. Buyurun bir şeyler içelim. Bir şeyler içelim ya.
Bir şey diyor ki.
Bir şey var.
Ay yanlışlıkla üstüne döktüm.
Bu bir şey. Şey
Efendim buyurun. Buyurun buyurun tadına hemen bakalım beraber. Efendim buyurun.
Ee, özel su çeşmeden bizzat arıtılmış olarak geldi.
<laughs> Kesin tuzlu su yaptı mı?
Ne yaptın lan buna?
Tat.
Oğlum ben size niye tuzlu su yapayım? Tuz var mı içinde hiçbir yerinde görselinde?
Tat, bayılırsın sen öyle şeylere. Tat. Aa Mevlüt sen kuma mı yapmış ya?
Taş kağıt makas hadi kaybeden içer.
Bana ne içsin?
Benim midem bulanır oğlum ben.
Bana ne?
Musa.
Taş kağıt makas kaybeden içer. Hadi.
Hadi hadi hadi.
Üçte bitiyor, üçte.
Tamam bir sıfır.
iki sıfır.
iki sıfır.
iki bir. Musa. Musa. Musa hadi.
Aaaa, iç.
İçme artık. Bak hadi hepsini içeceksin onun. Kız bir şey yok ya. Oo. <laughs> Of ama Musa.
Midem bulandı.
<laughs> Çocuğu soğutuyorsun kendinden ya.
<laughs> Ne kadar iğrenç bir görüntüydü o ya. Allah'ım yarabbim ya.
Yeni evli çiftler niye boşanıyor sonra?
Ben gidiyorum. <laughs>
Git. Ay al şunu da. Ben şimdi misafirim. Ta Ankara'dan geldim senin yanına.
Tamam.
Ben senden bir şey söylesem benim için yapar mısın?
Ne isteyeceksin?
Gel beraber evin içinden geçelim. Bir şeye zarar vermeden.
Yok kanka ben o topu girmem. Allah girmem kanka.
Gel.
Girmem.
Gel gel.
Ya ya yapmam.
Geldin geldin.
Ya ya.
Sağ sol dağıtırız.
Yapma yapma.
O zaman şöyle yapalım. Dur dur o zaman.
Sonuçlarını biliyorum ne olacağını.
O zaman şöyle yapalım. En basitinden bulaşıkları topluyormuş gibi toplayalım. Sen toplama tarafı ol, ben de toplamama tarafı olayım. Dolayısıyla olay hiç sana sekmez.
Bence seker kanka sen.
Sekmez.
Sen oğlum işin içinde.
Taş kağıt makas gel.
İşin içinde sen varsın.
Ee, he. iki bir ben yeniyorum. Hadi canım hadi.
Sen hadi de. Oğlum sen söylemedin ben unuttum sanıyorum ha.
Hadi.
Oğlum <laughs> adamın yedi penyesi yoktu. Bununla yatıp kalkıyordu dört gündür. Oğlum, oğlum dur lan. Mal mısın ya? Bak buraları mahvettin ha.
Peki bir şey soracağım.
Ne gerek vardı?
Artık taş kağıt makas oynamaya gerek var mı? Benimle misin?
Ben senin neyim kardeşim?
<laughs> Büşra aç kapıyı bir konuşalım insan gibi. Sıksam su akacak ya.
Telefonum burada. Anladım.
<laughs> Oo, Büşra açmazsan arkadaşlar ağda vakti diye bacağımın storiesini atarım.
<laughs> Aa, açacağız.
<laughs> Aç aç. Aç story'yi aç. Açmıyor. Aç story'yi.
Açmıyor. Bir dakika abi story'e girelim. Girdik.
Bak şimdi. Yapmayacağım sanıyor değil mi? Hayır, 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 hayır. Uza, uza çabuk. Çek bacağımı.
Musa, salak mısınız?
Arkadaşlar. A, evet A'da yapacağız Mevlüt'e. Gördüğünüz gibi. Şimdi yapıştırıyoruz.
Ha.
Ne şu?
Ha, gir baba içeriye.
Biz seninle artık...
Oha, üstün çok ıslanmış Mevlüt, ne yaptın?
Ya ben terledim biraz galiba biliyor musun?
Bayağı terlemişsin. Niye öyle olmuş?
Musa'cığım biz buraları toplayalım mı canım? Sen geç karşıma da şuraları toplayak.
Buraları toplayak.
<laughs> Musa düzgünce topla ya. Ben ne zaman böyle bir şey yaptım?
Ya Mevlüt.
Musa, Musa, Musa.
Ya Musa.
Of Musa yapma şöyle kıza gerçekten ya. Yaptığın iş değil ya.
O
Abi şurada iki yatak toplayacağız ya.
O son suyu dökmeyecektim.
İçeride Musa ben hayatta evi dağıtmam, Büşra'ya yapmam diyordu.
Yemin olsun.
Sen suyu döktükten sonra ama artık fikrimiz değişti.
Aa, bu yastıklar şeyin değil mi? Buranın değil mi?
Saçmalama, buranın değil. Bu yastıklar balkonun.
Evet, balkona.
Burada bu diğeri de tuvaletinmiş.
Mevlüt. Vallahi dayak yersiniz. Toplayın adam gibi.
Bir şey diyeceğim, eğer konu adamlığa gelecekse.
Kim bunu ters?
Ya sandalyenin ne iş var burada?
Kim bunu? Kim bunu ters koydu? Sana ne böyle koydu? Doğrusu bu.
Allah, dur o zaman şöyle yaslayayım şuraya.
Oraya dört kişi oturuyor.
Sen evi ergonomik bir şekilde kat toplamıyorsun.
Oturun hadi. Oturun. Tam dört kişi oturuyorsa oturun hadi. Otur, otur Mevlüt. Otur.
Burada yanında konuşan sarı saçlı biri var da.
Hadi. Otur.
Tanıyor musun sen bunu? Abi ben kaç gireceğim bu evde mavi yastık kullanmayın diye ya. Allah Allah.
Allah canım.
Azıcık da mutfağa girek.
Hayır gidin. Gidin. Mutfağa giremez.
Ya Allah Allah.
Mutfağa giremezsiniz.
Ayak bir de bir şey diyeceğim.
Ya arkadaşlar gerçekten bir şey söyler misiniz?
E, tripodumu tripodumu koymam için benim yer açmam lazımdı.
Aşkım bir şey söyle vallahi ya. Git.
Aa, neredeydin? Paraları söyle söyle. Sarılma sarılan oğlum biz. Bırak onu.
Ya uçuk çıkacak yanımda senin yüzünden. Ya bir şey söyleyin arkadaşlar.
Musa beni tutuyor bak bu. Bana bana dokunmasın Musa. Söyle bana dokunmasın Musa. Bana sakın dokunma. Ay.
Buyur lan baba.
Ay kızım.
Me
Fotoğrafları yere atma ya.
Ha?
Topla onları.
Tamam.
Topla. Ya Mevlüt topla ya.
Hadi seni bekliyoruz.
Arkadaşlar ya. Odası
Sen varsın fotoğrafta diye artık ellemem ben bu fotoğrafları ama
Ya Mevlüt. Çıkma. Allah atacağım kapı dışarı şimdi seni.
Olur olur yaparım.
işbirliği sunuyorum.
Ne?
Gel benimle taraf ol. Ne yapacağız Musa'ya?
Beni satarsan.
Kıyafet satma.
Ama Eda abla falan da yapıyor yani.
Kıyafetlerini seviyor musun Musa?
Hatta onların için.
Dedi ki gel dedi beraber dedi. Musa'nın dedi kıyafetlerinin linkini dedi hazır. Ben öyle bir adam olmadığım için dedim ki Şura ben dedim bu hayatta en çok Musa'yı severim. Musa'yı sayarım.
Bu hayatta iz bırakan değil. Neydi lan, bir şeydi lan.
Atma çocuğu.
Atma oğlum ya. Büşra.
Oo, sıfır kolumuz da var.
Oh! Kim yaptı onu?
Kur'an nimet çarp Allah canımı alsın ki ben yapmadım. Ölü, ölüm çıksın bu evden ki ben yapmadım.
Sen mi yaptın?
Ben ne yapmadım?
Şerefsiz yalancı.
Bir dakika, az öncekini kim yaptı?
Hangisini?
Daha demin bana gelen.
Onu ben yaptım. Ben sana vururum ama Büşra'ya asla.
Ha? Hain şerefsiz.
Topla bu dolabı.
Dolabın hepsini sen toplayacaksın.
Toplayacak. Topla hadi.
Hadi be.
Evin ağzına ettin. Kalk.
Seni mi bekleyeceğiz burada?
Kalk dedim sana.
Oğlum bunlar ne lan? Çok ağırdı ama.
Ben biraz fazla kat giyindim de beni kurtarsanıza.
Ne yaptın lan?
Topluyorum bunu. Dostluk bozulmaz.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bir...
Ben sana her şeyi anlatacağım. Her şeyi anlatacağım. Ben buna dedim ki gel dedim Musa kıyafetlerini dağıt Bilmiyor ki bu kıyafetleri kendi toplayacak.
Ben toplamaya kıyafetleri çözeceğim.
Yani ben seni satmış olmadım aslında.
Yatak odası tamam.
Ama daha bir dakika. Asıl mevzu şimdi başlıyor. Kalk, kalk, kalk. Özel bir şey konuşuyoruz da Büşra, bizi bir yalnız bırakır mısın?
Musa yemin olsun ağzına ederim.
Büşra bana bir güven. Bana bir güven.
Bazanın altını açacaklar.
Hayır açmayacağım. Bu evde bir şeyleri dağıtacak olsaydım kesinlikle senin makyaj malzemelerini bir döker dağıtırdım.
Ya hayır ya.
Ama ben böyle bir insan değilim. Bunu gerçekten anlamadığın için ben başka hiçbir şey söylemek istemiyorum.
Mevlüt.
Hangi renk sürmek istersin? Gel hayatım biz ruju sürelim.
Çıkın.
Oğlum niye sanki ben yapmışım gibi dakika başı şey yapmıyor ya?
Çıkın. Çünkü durdurmuyorsun. Anladın mı? Durdurmuyorsun.
Yalnız size bir şey söyleyeyim mi?
Arkadaşlar Allah aşkına yani. Yaptıkları doğru mu sizce?
Daha kamera arkasında görmediğiniz çok şey var. Ben sadece bir kamera çevirip göstermek istiyorum evin halini. Bu nasıl çevireceğim lan?
Ne? Aa! Kim yapıyor ya? Allah Allah.
Oğlum salak mısınız?
Abi çıldıracağım.
Eve misafir gelecek.
Evi dağıtma. Evi dağıtma Musa.
Musa eve misafir gelecek. Boş yapmayın yeter ya. Mevlüt!
Ama bak Musa yeter.
Ya aşkım
Samet ne yaptın?
Abi evin
ya.
Abi bir şey diyeceğim.
şu dolabın haline bak. Çıldıracağım ya.
Abi burası mutfak. Bak. Daha kamera arkası. Bak görüyor musunuz odayı? Ne hale getirmiş?
Hayır.
Mevlüt.
Musa evin içinde ben olmazsam çekme.
Lan oğlum, oğlum yapma lan.
Elektrik çarpıyor bizim ampulden.
Nasıl korktun sen, bir korktun?
Yapma yapma. Onu, onu, o topa girme. Hadi. Yatak odasını gösteriyorum.
Tam.
Geldi aldı şunu. Bak şunu aldı. Şurayı boşalttı ya. Ya bu yapılacak şey mi abi? Abi gerçekten kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim ya.
Ya Mevlüt. Az kaldı.
Sen kıyaf o kıyafetleri toplarken ben biz yardım edek var, mutfağı da biz toplayak.
Mevlüt! Orası mutfak değil. Ya aşkım bir şey söyle artık yeter ya.
Seviyor musun Baycı?
O ayıcı Musa aldı bana, bırak.
Gerçekten mi? Aa! Nasıl? Tamam bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Bir şey yok, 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 bir şey yok.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Musa, hayatım şapkalarımızı takalım mı? Güneş şapkalarımızla devam edelim. Gel biz mutfağı toplayalım.
Hakikaten bu videonun devamını böyle... Oh yeah! Biz Mısırlı'dan geldik. Mısır çarşısı çok güzel. Türkiye cennet.
Ayakkabıları falan ya fotoğrafları yere atmış. Abi iş mi ya?
Oğlum lan, oğlum lan, lan oğlum. Lan oğlum. Oh yeah, Türkiye cennette biz Türkiye çok seviyoruz.
Bak benim bu, bu, bu bardağın, bu bardağın ne iş var tezgahın üstünde? Bunun yeri derin dondurucu. Yapmayın ya. Gitmiş ketçap açıkta bırakılmış. Ketçap açıkta bırakılır mı Musa, bir şey söyle. Ketçabı niye açıkta bırakıyor?
Oğlum orası derin dondurucu değil mi lan?
Aa, ketçap için var bura. Yok mu? Olur da Büşra, Büşra ojeyi ararsa tencerenin içinde.
Oğlum evin önceki hali sonra...
Büşra tencerede mısır patlatıyoruz, ondan geliyor bu ses.
Lan dibi yandı lan, daha sıfır tencere.
Of.
Kanka evi gördükçe benim, <laughs> benim psikolojim bana daraldı ama.
Ne yapalım biliyor musun? Büşra biz gerçekten barış yapmaya geliyoruz. Gerçekten ama. Kan gerçekten barışacağız. Biz artık tek tek bunları toplayacağız. Boyutlarına göre mi ayıralım?
Neye göre topluyorum bunları?
Öf.
Aa ben de bunu kullanıyorum biliyor musun? İyi. Ben ne zaman sana zarar verdim?
Bu yüzden anlatayım.
Lan sabahtan beri evini...
Aa biraz lan bu.
Oğlum tek olmaz. Büşra şey, Nevresme biraz damlasa seni bozar mı?
Ya Mevlüt oha derim, ağzına ederim. Net söylüyorum bak, net.
Hayır oğlum, biz daha kışkırtmayı bıraktık.
Hiç bırakmış gibi durmuyorsun.
Ne yapmıyorsun?
Biz daha böyle bir şey yok.
Ben dedim ki Musa'ya, Musa dedim.
Ne diyorsun oğlum?
Yapmalıyım değil mi?
Evet ya, söyleriz bana beni gelmez.
Duydun. Kim dedi yap diye? Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için... Dur ay çok şey oldu ya.
Haydi ben kameraman olayım ya. Dur dur.
Arkadaşlar Büşra nasıl? Mutlu oldu mu gerçekten çektiğimiz videodan?
Çok mutlu oldum.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun. Bu daha başlangıç. Sen, sen dedin, sen yap dedin.
Lan sen sinirlendin.
Sen, sen yap dedin.
Sen niye böyle şey yaptın?
Sen yap dedin.
<laughs>
Kendine çevir kamerayı.
<laughs> Ya ver ben sizi
Allah çarpsın ben demedim ya.
Kendine çevir kamerayı.
çekerim, ben çekerim sizi.
Adam gibi doğru söylesene.
Kendine çevir.
Sen demedin mi?
Bir tek o mu sanıyorsun? Ha? Bir tek o mu sanıyorsun? Sen mi sanıyorsun? Ha? Burada kalıyorsunuz, daha da çıkamıyorum.
Ne yaptık biz ya?
Senin yüzünden şimdi saatlerce burada oturacağız.
Şimdi bize yapılan muamele hoş mu? Oyun niye sürdü?
Bu da benim kışkırtmam olsun. Paranı yırtıyorum.
Aa.
Yırtıyorum.
Tam beraber toplayalım her şeyi. Her şeyi seninle beraber toplarım.
Yırtıyorum. Paranı yırtıyorum.
Sen hemen burada Musa'nın altına sıçarım Büşra, bu saatten sonra senleyim. Ne dersen onu yaparım. Üzgünüm Musa.
Yırtmamı istemiyorsanız kalkıyorsunuz, evi topluyorsunuz. Hadi.
Tamam anlaştık.
Hadi kalkın.
Anlaştık tamam.
Kalk. Parayı da evi toplayana kadar vermiyorum.
Tamam.
Bana benim param değil ki, sen topla.
Büşra, Musa'nın arabasının anahtarını da kırarsın değil mi?
Evet.
Temiz değil mi? Hadi. Arkadaşlar biz evi toplayıp geliyoruz. Bir de gelince bakın ev nasıl temiz olmuş. Arkadaşlar şey biz yorulduk da biraz Musa'yla dinlenelim dedik.
Bir de çok bir şey yapmışlar gibi.
Bir şey yapmadık eve.
Yapmadınız, bir de evi dağıttınız. Bir işe yaramıyorsunuz.
Çok mu abartıyor?
Evin ağzına ettiniz yalnız.
Bence biraz abartıyor.
Kim, ben mi abartıyorum?
Bence biraz abarttın yani.
Alt tarafı yani biraz abarttı.
Aynen.
Biraz abarttık. Evet.
Sizsiniz. Oğlum ne topladınız? Ne? İki şurada yatak kaldırdım. Başka ne yaptın? Vay be.
Sen bunda gerçekten emin misin hayatını devam ettireceğine?
Bir daha düşünmek istiyorum.
Bir daha düşünmek istiyorum dedi.
Kalkın sarma sarıyor.
Abi sen de sarma sardırmak için bahane arama bize.
Akşam yemeği yapacaksın. Kalkın.
Bu arada
Sabahtan beri o makyaj çantalarını, eşyalarını on kere topladım. Ha kalkıyorsunuz artık.
bu arada hiçbir kuvvet bana sarma falan saldıramaz. Sen yanlış anlama yani.
Kalkıyorsunuz.
Yani adamlığımız bozulursa
Abi
Sarma yüzünden bozulur.
sarma yüzünden bozulur.
sarmıyor musunuz?
Ben hayatta öyle bir şey yapmam yani.
Sarmıyor musunuz? Bir dakika. Bir şey söyleyeceğim. Sarmıyor musunuz? Hı? Bir gelin.
Oğlum adam adam dediğin sarma mı sarar lan?
Bir gelin. Hayır bir gelin. Bir gelin. Bir kalkın. Bir gelin. Bir gelin, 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 gelin. Sarmıyorsanız kapı dışarı. Hadi canım naş. Hadi.
Hayal etmemiştim.
Ben tükürdüğümü yalamam. Sen yalar mısın?
Ben hayatta yalamam. Eğer sarma sararsam adam değilim.
Ben de.
Ben sana dedim çok da büyük konuşmamız lazım aslında.
Sarılacaksa ben adam değilim dedim mi? Dedim mi?
Dedim de yani
Hayatta sarma sarmam dedim. Ya bir kere ne alakası var sarma sarma?
büyük konuştuk kanka çok yani.
Kız geçen şu komşu ne Nebahat'in yaptığını gördün mü?
Sen onu bırak onun, onun alt kattakini bir gör.
Kocasını dövmüş.
Allah'ım gözleri mor. Her akşam. Her akşam ya.
Ben anlamıyorum bu kocalar nasıl insanlar ya.
İnsan değiller.
Erkekler var ya erkek.
Erkek milleti hepsi böyle vallahi.
İnsan değiller. Erkek göz hepsi öyle. İnsan değiller. İnsan değiller.
Ya Büşra'cığım ya.
Hı.
Bardak su ısmarlar mısın bize ya?
Ismarlarım. Hadi canım. Çene değil biraz da eliniz çalışsın.
Zahmet olmazsa. Bir de fazla fazla yapalım, biz bir karşı komşu Ayten ablaya götürelim biraz.
Parmağım gibi canım, parmağım ya.
Aa, benim sahip parmağım gibi.
Ya Musa.
Aa, ne kadar terbiyesiz. Sen kocana böyle <laughs> davranıyorsun.
Kocana böyle davranırsan aldatır tabii seni şapşik.
Halbuki sarma yiyorsun bir de ya.
<laughs> Abi ben niye sanmıyorum?
Aa, dur getireyim hemen. Gerçekten ne olduğunu şimdi söylemeyeceğim. Çok seveceksin Büşra. Ben sana hediye aldım.
Hediye mi aldınız mı?
Kapat gözlerini, ben aç deyince aç, tamam mı? Neye benziyor?
Bilmiyorum.
Bak bakayım. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben acilen eşyalarımı toplayıp evden kaçıyorum. Allah'a emanet.